Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Cem-i Müennes Salim'le ilgili konu anlatımlarını yapmıştık. Şimdi bunlarla alakalı bolca örnek alıştırma yapmaya çalışalım. İmle il feraga, boşluğu doldur. Bil cem'il müennes es-salim, cem müennes salimle. Cem müennes salim sonunda kelimenin elif ta olan kelimelerdi demiştik. Bunlarda da bilmemiz gereken ya dammedir ya da kesradır arkadaşlar. Qara'tu fiil, buradaki tu fail, boşluğa mef'ul gelecek arkadaşlar. Mef'ul mansuptur. Mansupluk cem-i müennes salimlerde damme değil kesra diyoruz arkadaşlar. Bakın en önemli konusu. Konunun en önemli kısmı burası aslında. Fetha almayan çoğullardı cem-i müennesler. İkinci de hadarat fiil. Boşluğa ne gelecek arkadaşlar? Fail gelecektir. Fail merfudur. Merfuluk damme ile olur cem-i müenneslerde diyoruz. Kesra değil. Üçte şeribet içti fiil. Şevvalu fail isimdir. Boşluğa mef'ul gelecektir. Mef'ul mansuptur. Mansupluk cem-i müennes salimlerde kesradır arkadaşlar. Damme değil kesradır diyoruz bakın. El meşrubati olacaktır. Boşluğa direkt müptedanın gelmesi gerektiğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü başa gelen isim müpteda oluyor. Peki müpteda merfudur. Merfuluk dammedir arkadaşlar diyoruz. Fehasat fiil, boşluğa fail gelecektir. Fail merfudur. Merfuluk cemi müennes salimlerde damme olur diyoruz arkadaşlar. Kesra değil. Altıda et-tabibatu müptedadır. Müptedadan sonra ne gelir? Haber gelir arkadaşlar. Haber merfudur. Merfuluk dammedir diyoruz arkadaşlar. Kesra değildir. Şahedet fiil, et-tabibatu fail, boşluğa mef'ul gelecektir arkadaşlar. Mef'ul gelecektir. Evet, mef'ul mansuptur. Mansupluk damme değil, kesradır arkadaşlar cemi müenneslerde. 8'de Hamide, Saliha ve Semra diye 3 tane isim var. Bunlar başta isim olduğu için müpteda oluyorlar. Bunlar müpteda ise boşluğa haber geleceğini rahatlıkla anlayabilirim. İsimlerden sonra gelen isim haber olur tabii ki. Bakın burada haber merfudur. Merfuluk dammedir diyoruz değerli arkadaşlar. Kesra değil.
Bir diğer etkinlik havvil el faile ila cem'i el muennes es salim. Faili cem müennes salim yap diyorsa ona direkt dammeli, zaten dammeli aslında fail. Yani sonuna elif ta ekleyeceğim kısacası. Bakın el musafiratu, tek yapmam gereken el musafiratu, o ufak t'yi kaldırıyorum. Ta'yı marbutayı. Sonra elif ta ekliyorum. Hareke aynen kalıyor. El hakimetu fail. Bakın önce failleri bulalım. Bakın ikinci kelime et-tıfletu, el mudiratu, et-talibetu, el alimetu, ez-zevcetu, et-tabibetu, et-tilmizetu. Bunlar hep fail. Fiilden sonra gelen kelime fail oluyor. Bunları tek yapmam gereken bu t'yi kaldırıyorsunuz. Sonuna elif ta ekliyorsunuz. El hakimatu. Bakın bu kadar. Et-tıflatu, el-mudiratu. Bakın t'leri kaldırıp sonuna elif ta ekliyorsunuz. Damme zaten alıyor. Et-talibatu, el-alimatu, ez-zevcatu, et-tabibatu, et-tilmizatu şeklinde okuyabilirsiniz. Geldik. Şimdi havvil dönüştür. El mef'ule bihi mef'ulü bihi ila cem'il müennes salim. Şimdi mef'ulü bihi cem müennes yap diyorsa burası çok önemli. Bakın es-saime t. Dikkat edin, bu sonundaki t'yi kaldırıyorduk. Elif ta ekliyorduk. Ancak kesralı ekleyeceğiz. Es-saimati. Burada mef'ul üçüncü sıradaki olandır. Bakın fiil, et-tabibu fail, el-fakirete mef'ul. Şunu kaldırıp yerine elif ta getiriyorum. El-fakirati diyoruz arkadaşlar. Bu arada bu mef'ulun bihi mansubun neyle mansup olmuş? Bakın kesra bil kesrati diye ifade ediyoruz. İkinci örnekte lebiset fiil, el mer'etu fail, sa'aten kelimesi mef'ul. Peki mef'ulü cemi müennes salim yaparsam sa'atin diye ifade ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü örnekte bakın burada el kurrasati olacak. Burada risalatin olacaktır. Bakın mef'ulleri sadece istiyorum. Es-seyyarati, et-tairati, el-vasfati, el-hucurati diyoruz ve burada bitiriyoruz. Cem-i Müennes Salim'le ilgili örnekler bu kadar değerli arkadaşlar. Bir başka derste de cemi teksir kısmından örnekler yapmaya çalışacağım. Allah'a emanet. Ma'asselame.